Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, Seyit komşumuzun aşılarını yapmaya geldik. Fakat e, daha kendileri gelmemiş. Ben de burada bir badem ağacımız vardı. Bu badem ağacına e, daha önce de aşılayıp denediğimiz iki tane burada e, yeşil küçük e, şeftali ağacı aşılamıştım. Onlar tutmuştu. Yine ondan e, Mart ayında, Mart ayının on beşi gibi aldığımız e, çubuklarımız. Şimdi bunları buraya uygulayacağız. Bir tanesini yapacağım. Diğerlerine de yaprak aşısı, başka şeftali türü aşılayacağım. İnşallah tutar. Şimdi öncelikle e, aşı yapacağımız ağacı temizlemekle işe başlıyoruz. Buna yapmayacağım. Bir tanesini yapacağım. Öncelikle bir aşı yapacağımız yerin şöyle kesiyorum. Bunu perdahlamamız gerekiyor. Çünkü şöyle ucu kabarıyor. Bu da e, hoş olmuyor. Bunu istemediğimiz bir şey aşıda. Bu kabaran yerlerini bunun şu şekilde perdahlamamız gerekiyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi su yürümüş. Nisan'ın otuzu bugün. Evet. Şimdi ben buna şöyle yapayım diyorum. İki dalı şöyle çıksın. Şu şekilde yarmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bu da yarıldı. Ee, hemen şeylerimizi çıkaralım. Daha önce almış olduğumuz aşılarımızı streçledik. Bunları buzdolabının sebzeliğinde bu zamana kadar koruduk. Bakalım nasıl oldular. Gördüğünüz gibi. Bunların altlarına peçeteyi ıslatıp bu şekilde su almasına devam etmesi için böyle bir şey uyguladık. Gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Şimdi gördüğünüz gibi yemyeşil, daha bizim istediğimiz de bu, patlamamış gözleri. Şimdi bunu da şöyle şuradan Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Üçgen biçiminde bir yüzeyin de düzgün olması, mümkün olduğu kadar düzgün olmasını sağlıyoruz. İç kısmını biraz küçük, daha içeriden şu, şu şekilde biraz açılı bir şekilde bırakıyoruz. Aynı bırakmıyoruz, düz bırakmıyoruz. Bu kabuk dışta kalacağı için bu uca kadar gitmesi gerekiyor. Bunun biraz içeride kalmasında problem yok. Şimdi bunu şu şekilde sizin de göreceğiniz gibi arkadaşlar şöyle kabuk kabuğa gelecek şekilde şöyle bu şekilde bunu kabuk kabuğa gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Hafif dışta kalmıştı. Onu da şöyle alalım. Aynen. Olay bu. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Şimdi bu çubukları e, çok hoşuma gitmedi. Bu çubuk daha güzel. O yüzden biz burada mesela iki üç göz bırakıp şu şekilde bunu kesiyoruz. Aynı çubuktan da yapabiliriz buraya. Veya biraz daha, bunlar da biraz şey yapmış, köpüklenmiş. Acaba bozuldu mu diye korkuyorum. Şundan alıvereyim yine. Bunun da dışa gelecek tarafını şöyle ayarlayalım. Göz dışa gelsin. Bu şekilde net bir kesim yapıyoruz. Şöyle görüldüğü gibi şöyle görebilirsiniz. Bunun da yine yerine takmadan şöyle alalım. Bunu da tersine bu şekilde buradan diğer tarafa yine kabuk kabuğa oturacak şekilde. İkisi de tatlı sıkı olsun arkadaşlar. Birini çok sıkarsanız, birini gevşek bırakırsanız gevşek olan tutmama ihtimali olabilir. İkisi de sıkı bir şekilde oturması daha güzel. Şimdi streçimizle de bunu saracağız. Öncelikle şöyle bir aşımızı sarıyoruz.
Sıkı sıkı sardıktan sonra böyle arasından geçirip aradan da hava almaması için şöyle gözleri kapatmayacak şekilde şu şekilde sarıyoruz. Şimdi bunu bir de aşı bantıyla bağlayalım sıkı sıkı. Streç çünkü yeterli baskıyı uygulamayabilir. O yüzden şöyle buradan hava almaması için bunları birkaç ay sonra inşallah bir ay sonra falan yeşil patlaması lazım gözlerin. Macunu da getireyim. İyi yapmış. Ha, içinde varmış çomak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağaç macunuyla da sadece tepelerini şu şekilde hava almasını önleyeceğiz. Buradan hava almasın. Daha sonra da strecimizle yine bunları şöyle bir korumaya alacağız. Su kaybetmesin diye. Bunu çok uzun tutmaya gerek yok. Bir süre sonra bunları sökebiliriz. Üstteki streci patladığını, yeşil gözleri gördük mü bunları çıkarabiliriz. Evet. Bunları da herhangi bir şey takılmasın diye keselim. Evet, aşılarımızı yaptık. İnşallah tutar. Tuttuğu zaman yine e, ara videolarımda çeker. Tutup tutmadığını da tekrar gösteririm. Bu şekilde aşının doğru yapılıp yapılmadığını hep anlamış oluruz beraber. Doğru yapıldıysa tutacaktır mutlaka. Zamanı ve aşı taktiği doğruysa. Şimdi bu kuvvetin de diğer şeye gitmemesi için ben buna seni e, Temmuz'da tekrar yongalı göz aşı yapacağım ama fazla e, enerjisi bu dalın buraya gitmemesi için bu dalı da kesiyorum. Yani aşıyı beslesin daha çok. Burada da bir tane göz bıraksak yeterli. Bu dalı su yürümesi için, gelişmesi için. Bu şekilde aşımızı tamamlıyoruz.
Altı badem üstüne e, yeşil şeftali aşıladık arkadaşlar. Daha önce yaptım, tuttu. Hatta onları da size göstereyim. Durdurun videoyu. Tamam mı? Arkadaşlar bunlar e, geçen yıl yapmış olduğum aynı e, yeşil küçük şeftaliyi bademe, gördüğünüz gibi bu badem ağacı. Şuradan gösterebilirsin. İngiliz dilcik aşısı yapmıştım buna. E, gelişti. Bu sene üzerinde şeftalileri var arkadaşlar. Şöyle göster bak şurada. Görüyor musun? Parmağımın ucunda. Şurada var. Bak. Parmağımın ucuna bakın arkadaşlar. Bu geçen yıl yapılmış aynı şeftalinin e, tutmuş hali. Ba- yine badem ağacına yaptık bunu. Bu da aynı. Burada aynısı ikinci bademimiz de var. Aynı şeftalimiz de var. Bu da yine badem ağacına yapılmış. Geçen yıl aynı eş ağaç. Bu da şeftali ağacı tuttu. Güzel oldu. Hatta şurada da bir tane şey görünüyor. Eğer kurumadıysa. Ee, arkadaşlar geçenlerde bir ayaz oldu. Bunlarda çok e, meyve olacaktı ama geçenlerdeki ayaz e, birçoğunu döktü. Ama onda bir iki tane kalmış. Ee, inşallah seneye çok olur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Zil butonunu açın. Videolarımdan haberdar olun. Hayırlı günler.